Bu bölümde Moğolistan'ın en son sönmüş olan volkanına yani Khorgo ya da diğer adıyla Horgin Togo yanardağına gidiyoruz. Yanından geçmiş olduğumuz göl Taryat ya da Terhin Gölü'dür. Bu göl Türk tarihi açısından pek çok önem taşır. Ancak onlardan en önemlisi Taryat ya da Terhin kitabesinin bu gölün yakınlarında bulunmuş olmasıdır.
Neydi adı yanardağın? Horgin Togo Yanardağı'ndayız.
Son yıllarda Moğolistan bozkırlarında Türk tarihi ile ilgili olarak birçok yazıt bulunmuştur. bin dokuz yüz altmış dokuz ve bin dokuz yüz yetmiş yıllarında Moğol ve Sovyet bilim adamlarınca yapılan araştırmalarda dört parça halinde bulunmuş olan yazıtın kaplumbağa kaidesi de son yıllarda bulunmuştur. Seroçyav, Volkov, Klyashtorny gibi önemli Türkologların da bulunmuş olduğu bu kazı heyeti önemli bir görevi tamamlamışlardır.
Yanardağın eteği tesisleşmiş. Burada birçok yeme içme yerleri de var. Geldiğiniz zaman aç kalmazsınız. Birçok şey var.
Yerel ağ üzerinden Taryat ya da Terhin yazıtı ile ilgili birçok bilgiye ulaşabilirsiniz. Yapılan kazılarda bulunmuş olan kaplumbağa kaidesinin sağ tarafında bir yazı görülmektedir. Burada şöyle yazmaktadır. Bunu yaratıma böke tutam. Yani bunu yaratan Böke Tutam'dır. Şimdi yanardağ yolculuğumuza devam ediyoruz.
Buralara obo taşlar dikilmiş. Bezler bağlanmış. Buralarda bir kutlu yer olarak Moğolların kültüründe yerini almış durumda. Her yer obo taşlar. Obo taşları dizip dileklerini dilemişler. Obo taşlar.
Sonuçta yeryüzündeki olaylar, depremler, volkanik olaylar, gök gürültüsü vesaire bunların hepsi tanrısal birer olay olarak değerlendirildiği için doğa dinlerinde burası da bir volkan. Tanrı'nın verdiği mesajları insanlara iletiyor. Tanrı'nın öfkelendiği zamanlarda volkanın patlaması olarak değerlendiriliyor falan. Bu nedenle buralar kutsanmış yerler. Az sonra drone'u da kaldıracağım. Evet, volkanın kalderasına geldik. Evet. Gerçek bir kaldera. Ve içinde de küçücük bir göl. Zeminden de gelenler var. İçindeki göle gidip geliyorlar demek ki. Serik, drone'u getirsene. Buradan uçurayım. Volkanın ziyaretçisi oldukça bol. Hemen Türk tarihinin de önemli göllerinden biri olan Terhin Gölü'nün hemen yamacında. Terhin Gölü de arkamda görünüyor. Batı ucu, Terhin Gölü'nün doğu ucu burada. Buralar tabii kutsanmış yerler. Az önce anlattığım gibi yine obo taşlar ve obo taşlara bağlı bezler ve burada para bırakmalar, bozuk para bırakmalar da oldukça fazla.
Burada Taryat yazıtı ile ilgili Profesör Doktor Ali Akar'dan küçük bir bilgi aktarmak isterim. Taryat yazıtı Ötügen Uygur Devleti Kağanı Moyunçor tarafından yedi yüz elli üç yılında dikilmiştir. Yazıtta Moyunçor ile babası Kölbilge'nin savaşları ile Köktürklerle Uygurların ilişkileri anlatılmaktadır. Köktürk harfli yazıt dikme geleneğinin Uygurlarda devam ettiğini göstermektedir.